Erzurum'un Tortum ilçesinde orman yolu çalışmalarında iki yabani tavşan bulundu. Tavşanlar Doğa Koruma ve Milli Parklar Merkezi'ne teslim edildi. Erzurum'un Tortum ilçesinde orman yolu çalışmaları yapılıyordu. Çalışmayı gerçekleştiren ekipler bu iki minik tavşanı buldu. Tavşanlar zaman kaybedilmeden veterinere götürüldü. Tavşanların önce karınları doyuruldu, ardından bakımları yapıldı. Yabani tavşanlar daha sonra Doğa Koruma ve Milli Parklar Erzurum Şube Müdürlüğü'ne teslim edildi. Minik tavşanlar bir süre Doğa Koruma ve Milli Parklar Merkezi'nde misafir olacak. Tavşan yavruları rehabilitasyonlarının ardından doğal ortamlarına yeniden kavuşacak.